Merhaba arkadaşlar, sevgi, emek, çaba, gayret, iman, sevgi mutlaka ve mutlaka bir gün kazanacak. Bazen sarsılsak da, kendi adıma ben kendim sarsılsam da, bütün ümitlerimi yitirip umutsuzluğa kapılsam da, insanlık adına, dünya adına, hayat adına, ülke adına, yaşam adına, kendim adına, kendim derin kuyulara, çaresizliğe, sonuçsuzluğa doğru gitsem de, yapılan iyiliklerin, değerli şeylerin takdir görmediğini, yaşadığını hissetmemeye başlasam da, çatır çatır imanın sarsılsa da, duyguların, ruhun, sonra silkelenip kendime gelmeyi bugüne kadar başardım. İnşallah bundan sonra da başarırım. Bunu parantez içinde açıyorum. Bunun da nedeni, mesela ben on iki on üç yaşından beri bildiğim bu doğrudan, bildiğim bu yoldan hiç şaşmadım. Ama mesela bazen sarsılıyorum ve yapmamak, bırakmak, her şeyi bırakmak geliyor. Herkesin içinden geldiği gibi. Sonra kendi kabuğuma kapanıyorum. Biraz okuyorum, biraz izliyorum, biraz düşünüyorum, tefekkür ediyorum. Ve sonra hemen hızlıca bir program ortaya çıkartıp e, duygularımı, hislerimi, düşüncelerimi sizlerle paylaşıyorum. Bu sürecimi, deneyimlerimi sizlerle paylaşıyorum. Bugünkü konum gizli, uzun bir giriş oldu. Haddini bilen değer bilir. Değerinin kadrini bilir. Haddini bilen değer bilir. Yani insanın Yunus Emre'nin dediği var ya, ilim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Eğer kendin bilmezsen bu nice okumadır. Şu an tekrar e, videoların az izlenmesine ya da izlenmemesine ya da takdir görmemesine ya da beğeni almamasına vesaire ve diğer yaptığım hayattaki şeyler, yazdığım filmler, yazdığım kitaplar, yaptığım konuşmalar yerini bulmasa da ben bunun hiçbir tanesini bir karşılık için değil, bir parasal değer için değil veya bir siyasal bir yer ya da herhangi bir şey, bürokrasal bir yer için değil, doğru bildiklerimi söylemekten vazgeçmemek için yapıyorum. Bu da herhalde beni, ben bunu göğsüme gererek söyleyebiliyorum, beni şu ana kadar insan kılmaya devam etti. Yurt dışında yıllar önce bir test yapılıyor ve bu test Türkiye'de de <laughs> çok güzel uygulanıyor. Şu an bunu fark edince böyle bir daha bir, bir rahatladım. Maymun testi. Bir odada maymunlar var. Üç tane maymun salıyorlar oraya. Tepeye de muzları koyuyorlar. Maymunlar muza tırmanıyor. Tam alacaklar. Oraya tazyikli böyle acılı bir su veriyorlar. Hafif de elektrik. Islanıyorlar. Bir daha kalkamıyor, bir daha su sıkılıyor. Eyvah diyorlar. O muza gidersek demek ki böyle bir şey oluyor. Ve bunu öğreniyorlar. Islak ıslak tir tir titriyorlar. Gözleri muzda.
Sonra kafese başka bir maymun koyuyorlar. Kuru bir maymun. O maymun muzlara doğru giderken ıslak üç maymun kuru maymunu tutuyor, çekiyor. Ne yapıyorsun sen pataküte pataküte? O da anlamıyor hani ne falan. Sonra bir kuru maymun daha salıyorlar. O da tam muzlara doğru gidiyor. Pataküte pataküte ıslak maymun, may, ıslak maymunlar artık kuru maymun onu dövüyor. Ne yapıyorsun, nereye gidiyorsun ya, gidilir mi falan. Ve böylece korkutularak o muza gitmemesi gerektiğini ve ıslaklığa maruz kalmamış olmasına rağmen diğerlerinin de onları döve döve kuru maymunları deneme şansları denemele denemeden onlara dövüp de hayatın gerçeklerini onların kafasına dikte ediyor. Tıpkı annelerimiz, babalarımız bu ülkede biliyorsunuz iki yüz üç yüz yıldır özellikle duyumu umumiyede hız kazanmış. E, bu baskılarla, sonrasında Cumhuriyet'in kuruluşu dönemindeki baskılarla, dayaklarla, öldürmelerle, idamlarla, bu zorbalıklarla ve o günden bugüne gelen darbeler tarihiyle ve sonra geldiğimiz şu an güncel siyasal baskılar nedeniyle e, ki şu anki siyasal baskılar daha önceki siyasal baskılardan daha az. Yani bundan yüz yıl önceki baskılarla mukayese edildiğinde şu an var ya zemzemle yıkanmış baskılar yaşıyoruz. Ama tabii bir rahat ve özgür dönemler gördüğü için insanlar her zaman hayatlarındaki en doğru ve mutlu yaşadığı, hissettiği anı kendine kıstas seçer. Bense beni bütün burada beğenmemeler, videoları izlememeler, hayatımda alkışlamamalar, takdir görmemeler olsa bile beni bütün maymunlar aşağı çekmeye çalışsa da o ıslak maymunlar, ıslak maymunların yanında onlardan öğrenmiş kuru maymunlar beni aşağı çekmeye çalışsa da benim hedefim hayatta kalmak değil, insan kalmak. Bu yüzden omuzlara ulaşmak için gerektiğinde yanımdakileri pataküte döverim. O maymunları bırakın lan beni derim. Ayağımı tutanlara bir tekme basarım. Öbürüne bir yumruk basarım. Veya söylevlerini kale almam ve omuza ulaşmak için devam ederim. Tabii su sıkılır, ıslanırım. Bazen gücüm kalmaz, titrerim. Yıpratılırım. Ama yine de diğer maymunlara, sürüye asla ve asla tabi olmadım. İnşallah bugünden sonra da olmam.
Biz ülke olarak haddimizi bilmeyen bir ülkede yaşıyoruz. Atıyoruz bir sürü silahsal vesairelerimizin olduğu veya işte teknolojik olarak çok gelişmiş olduğu değil. Yani bir yurt dışına gidip gördüğünüzde yani hiçbir şekilde yanından bile metrosal yani ulaşımsal bile e, tabii haklarımız ne? Bizim insan hakları barınma, yeme, içme, eğitim, ulaşım, böyle basic şeyler vardır ya. Bunların bile hiçbirine e, Batı için konuşuyorum, eşdeğer ya da komşu ülkeler için Orta Doğu hariç e, yanaşabilmiş değiliz bu verilere. Ama haddimizi bilmediğimiz için kürsülerde e, çok gelişmiş bir ülke gibi lanse ederken kendimizi, halbuki halk ne kadar geride olduğunu biliyoruz. Niye? Çünkü onlara da birileri söylerken haddini bildirmiş ıslak maymunlar. Bakın konuşursak, özgürlüğümüzü istersek başımıza da bunlar gelecek. O maymuna muza ulaşmaya çalışmayalım denmişler. Bunun gerçekliğini nereden göreceğiz? Şöyle bir düşünün. Şu an acaba yan yana başka dış güçlere, mihraklara karşı yan yana savaşır mıyız? Karşı komşumuz, alt komşumuz bize bir tabak çorba vermezken, trafikte birbirimize yol vermezken, birinin kapısını tutmazken, birbirimizi kazıklamaya çalışırken, internet sitelerinde sahte ürünler satıp paralarımıza çökmeye çalışırken, yan komşumuzun, akrabamızın, eşimizin, dostumuzun parasına çökmeye çalışırken, sizce yan yana savaşır mıyız dış güçlere karşı veya başkalarına karşı? Birlik olabilir miyiz? Asla olamayız. Çünkü şu an bile birlik değiliz. Bir ayet var hemen aklıma gelen. Sen onları birlik içerisinde sanırsın ama onların kalpleri birbirinden dağınık ve uzaklaşmıştır. Asla birlik içinde görünürüz ama hiç de birlik içerisinde değiliz ma- maalesef. Ve inanın bir şeylere doğruya ve iyi kalmaya başlamak, yapmaktan ve o durumda kalmaktan çok daha zor. Şey kolay. Başlamak kolay ama onu devam ettirmek ve içinde durmak ve dürüst olmak, doğru olmak, hak yolda olmak, insan kalmaya çalışmak inanın çok zor. Millet ufak tefek dertler derdinde, çiçekler böcekler derdindedir. Bir kuruş olsun böyle bir iki, iki gün tatile gitme derdindedir. Hayatı böyle boş şeyler peşindedir. İlk etapta dünyayı ve insanlığı asla, hakkı ve geleceği, ahireti asla düşünmez. Şu an gününü kurtarmaya çalışır, o da hayatta kalmaya çalışır. Keyfinin derdindedir, çıkarının derdindedir.
Mesela namaza başlamak ya da Allah'ın emirlerini yerine getirmek. Tabii ki namaz geniş bir konu biliyorsunuz. Ama sadece namaz örneğinden gideyim. Ee, başlamak kolaydır. Hemen karar verirsin ve başlarsın. Ama onu devamlı kılmak, doğru yolda olmak çok zordur. Çünkü bir ayet diyor ki, şimdi normalde o ayete gelmeden önce zayıflamak için ne yapıyoruz? Diyetisyene gidiyoruz. Sanki ne kadar neyi az yiyeceğimizi bir diyet listesi açsan internette görürsün. Ama öyle yemek yerine diyetisyen seni kontrol etsin diye bunları bunları yiyeceksin. Sana böyle liste veriyor. Uyuyorsun. Haftada bir gidiyorsun, kontrol ediyorsun. Kilon uydun mu diyete, kaçırdın mı? O sana adeta bir muhafız. Senin kilonun üzerinde muhafız oluyor ama neyle? Para, parasını veriyorsun. E, parasını veriyorsun ve onun dediklerini yapınca zayıflıyorsun. Halbuki kendin şu çeneyi tutsan, biraz hareket etsen zayıflayabileceksin. Ama bunu yapmıyorsun. İşte namazda bizim öyle bir ayet var. Der ki namaz sizin e, doğru kılınan namaz muhafızınızdır. Yani kendi kendinizin otokontrolünün sizin adeta diyetiniz, diyetisyeniniz ve kişisel koçunuzdur. Kur'an sizi kendi kendinizin kişisel koçu yapar. Sizin zaman yönetiminde, hayat yönetiminizi, insan ilişkileri yönetiminizi düzenleyen şey Kur'an'dır. Ama ona uyup da yapmazsanız, muhafız ve doğru olmazsanız bir diyetisyene, bir tarikat şeyhine, bir hocaya, bir diyanete, bir reise, bir krala, bir padişaha ihtiyaç duyarsanız gel bizim başımızda dur. Ondan sonra da başınıza bir şey gelince de başımıza bu gelenler senin yüzünden geldi derler. Biz atalarımızı bu yolda bulmuştuk derler. Derler derler. Halbuki bütün bu çalışmalarımız, bütün bu secdelerimiz, bütün bu yaptıklarımız, inandığımız değerler uğrunda yaşamalarımızın nedeni tek bir secde için. Allah Kur'an'da ayet ediyor ki o gün ahirette onlar secde etmeye davet edilirler ve ne kadar uğraşsalar da secde edemezler. Sadece namazlarında muhafız olan, hayatını doğru yaşamış, doğru ve ilkeli yaşamayı ilke edinmiş, fıtrat yasalarına uymuş, fıtratındaki gibi yaşamış kişiler hayatı boyunca o kiloyu kaldırdığı için, o arenaya, o olimpiyata kaldı mı, iyi bir antrenmanlı olduğu için o gün orada verilen tek şansı doğru kullanacak ve secde edecek. Sen bu dünyada secde etmezsen, doğru olmazsan, aklını, beynini, frontal ön lobunu yere yatırıp da mantıksal, kalpsel, hissel çerçevede doğruyu iyi analiz edip yapmazsan o gün de orada secde edemeyeceksin ve orada secde edemeyeceğin de o boyut kapısı açılıp diğer kapıya maalesef geçemeyeceksin. Anlamanız dileğiyle hayatta kalmak mı, insan kalmak mı yaşıyorsunuz? Hoşça kalın.